Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhaba, benim adım Süleyman Zeybek. 3L sınıfındayım. Ben optik kodlama engel olmasın projenin malzeme temininde görevliyim. Prototip için gerekli olan malzemeler kurşun kalem ve tükenmez kalem yayı ile elde ettik.
Merhabalar, benim adım Ömer Yiğit Çavdar. Diyarbakır Molla Gürani İlkokulu'nda 4C sınıfında okuyorum. Projemizin adı Optik Kodlama Engel Olmasın. Optik kodlamada tespit edilen sorun optik kodlamadan kaynaklı hatalar öğrencilerin sınavlarda yeterince odaklanmasına engel olması ya da öğrencilerin herhangi bir kas motor yaşaması adayın değerlendirmesi sürecinde önemli bir problem yaratmaktadır. Kodlamadan kaynaklı bu hatayı en aza indirmek için olan optik kodlama kalemini ürettik. Basit bir kurşun kalemin ucuna uygun bir tükenmez kalemin yayı ile yerleştirecek zor olan kodlama hatalarını bu grup bireyleri için sorun olmaktan çıkarılır.